Nilüfer Belediye Başkanı Şadi Özdemir göreve geldikten sonra vurgulamış, Nilüfer'e yirmi beş yeni kreş açacaklarını söylemişti. Nilüfer'e yirmi beş yeni kreş hedefinde bir adım daha atıldı. Nilüfer Belediyesi hayırsever desteğiyle İhsaniye Mahallesi'nde yeni bir kreş daha kazandırdı. üç Şubat iki bin yirmi beş itibarıyla faaliyete geçen Ferhat Bakgör Kreş ve Gündüz Bakım Evi yirmi beş personel ve yüz yetmiş altı öğrenci kapasitesiyle ilçedeki en büyük kreş oldu.
Tabii bu üçüncü kreşimiz bizim. Ee, biz biraz kreşleri kadınların özgürlüğü olarak da görüyoruz. Siz iş hayatınızı terk etmeyin, biz çocuklarınıza bakacağız demek istiyoruz. Ve hedefimiz yirmi beş kreşle bu kendi dönemimizi tamamlamak. Ee, bu üçüncü kreşi açmış olduk. Ee, yine çok yakın bir zamanda projeleri hazırlanmış üç yeni kreş daha temelini atıyoruz. Onları da bir dahaki döneme, hani sezon başına, öğretim yılı başına yetiştirmeye çalışıyoruz. Ee, onları da devreye aldığımızda altı kreş olmuş olacak bu dönemin sonunda, yani bu yılın sonunda.
İngilizce, müzik ve görsel sanatlar gibi derslerle çocukların çok yönlü gelişimlerini destekleyen kreşte sınıflar on altı çocukla sınırlı tutuluyor.
Hem, e, akıllı tahtalarıyla, modern yapısıyla, ferah ortamlarıyla, işte çok amaçlı salonuyla, görsel sanatlar salonuyla, müzik, e, salonuyla birçok, e, bakımdan baktığınızda en güzel kreş oldu diyebilirim.